Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Bakın yelek modeli, anne yeleği, çeyizlik yelekler, yelek modeli arkadaşlar. Bakın çok hoş, çok güzel bir model. Şöyle bakın, Alize Superlana Klasik, pardon şöyle parladı. Alize Superlana Klasik renk numarasını da vereceğim arkadaşlar. Almak isteyen arkadaşlar olursa Color 541 numaralı ip. Rengi de çok güzel, ağır bir renk. Bakın şöyle. Modelimiz de bu arkadaşlar. Şöyle lastiği de bu şekilde. Modelimiz de bu şekilde. Bakın. Daha önce de kanalımda sadece model olarak videosunu çekmiştim. Bu defa yelek tam anlatımlı yelek yapacağız inşallah. Şöyle ben ilmeklerimi atıyorum arkadaşlar. Modelimiz 20 ve katlarından oluşuyor. 20 artı 20 diye devam ediyor. Hemen modelimizi yapmaya geçiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Modeli kaldıracağım arkadaşlar. Şöyle sayısını da vereyim arkadaşlar. Şöyle bakın 20, 40, 60 diye devam ediyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 model. Arka kısmı 8 model. Önlerde şöyle 1, 2, 3, 4 model olacak. Ve ön patı yani lastik bölümü olacak. O şekilde yapacağız arkadaşlar. 8 modelle başlayabilirsiniz. 46 48 bedene uygundur bu model. Zaten şöyle gördüğünüz gibi esneyen bir model. Evet arkadaşlar, modeli kaldırıyorum. Ben küçük bir çalışma yapacağım sizlerle. Şöyle sadece bir modelini şu iki tersten bu iki terse kadar bu arayı birlikte çalışalım. Evet arkadaşlar, ilmeklerimi atmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Şimdi arkadaşlar 20 ilmek bir model. O yüzden bir başlangıç bir bitiş için 2 ilmek ekleyeceğim. 2 ilmek de yine ters için 4 ilmek daha ekleyeceğim. Yani sizler 20 artı 20 diye devam edebilirsiniz. Artı en sonda 2 ilmek ters, 2 ilmek de kenarlar için 4 ilmek daha ekleyebilirsiniz. 2 3 4. Evet arkadaşlar, şimdi ilmeğimi şişimi çıkarıp modelimin yapımına geçiyorum. Şöyle. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum.
Buradan bir ilmek ters öreceğim arkadaşlar. Bir ters, iki ters. Direkt modelimizi uygulamaya başlıyoruz. Sizler modelin alt kısmı için lastik yapabilirsiniz. Ben bir ters ve bir kenar ilmeğimi ördüm. 2 ilmek ters ördüm. Bir, burada tersimin yanında bir tane artırma yapıyorum. Bakın bir artırdım. Bir düz, 2, 3 ilmek düz. Dördüncü düzümle yanındaki düzümü beraber örüyorum. Bakın 4 tane, 2 tane ilmeğimi beraber ördüm. İpimi benden yana alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ilmek ters ördüm. 8 tane ters. Buradan 2 ilmeğimi yer değiştiriyorum. Ve ikisini beraber düz olarak örüyorum. 2 ilmeği beraber ördüm. Bir düz, 2, 3 ilmek düz ördüm. Bakın bir ters, 2 ilmek ters. Burası ara modeli, yani bitiş. Bir tane fazladan atmışım çünkü sayıyı karıştırdım arkadaşlar. İkisini de beraber örüp burayı kenar ilmeğimi teke düşürdüm. Bakın bu şekilde birinci sıramızı tamamladık. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz. Pardon arkadaşlar. Burada çok özür diliyorum. Terslerimi örmeden bir tane artırma yapacağız arkadaşlar. Bakın. 3 tane düzümü ördüm. Burada 1, 2, 3. Bir tane artırma yapıp 2 tane ters. Burada artırma yapıyoruz. Diğer başta da yaptık. Bakın 2 tane ters ördükten sonra bir tane artırmamızı yaptık. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, 2 ilmek düz. Bakın aldığım ilmek ters. 2 ters, 3 ters, 4, 5. Burada yani aldığım ilmekten hariç 1, 2, 3, 4 tane tersim var bakın. Ama buradaki ilmeklerimi de bakın 8 tane ilmeğimiz vardı arkadaşlar. Onları da ters örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani arka yüzünde şu iki ilmeğimiz düz, onun haricinde diğer ilmeklerim ters.
Şu ara modelimiz, bakın şu ara modelimiz ters iki tane. Onun haricinde yani düz ön yüzde, pardon arka yüzde, onun haricinde diğer ilmeklerimi ters ördüm. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın bir ters, iki ters. Burası ara modelimiz. Bir tane düz. Bu artırdığım ilmeği düz ördüm. Tekrar bir tane artırma yaptım. Bir düz, 2, 3 ilmek düz. Bakın burada dördüncü düzümle hemen yanındaki bir tersimizi bakın iki ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Burada ipimi benden yana aldım. 1, 2 ters, 3, 4, 5, bakın 6 tane ilmeğimi ters ördüm. 3, 6. Burada bir tane tersimi bıraktım. Bakın onunla yanındaki düz ilmeğimi ikisini yer değiştiriyorum. Düz olarak örüyorum. Bakın burada da bir ilmek kesmiş olduk. Bir düz, 2, 3 ilmek düz ördüm. Bir artırdım, bir düz. 2 ilmek ters, kenar ilmeğim düz. Bakın modelimiz hafiften oluşmaya başladı. Şimdi modelimin arka yüzündeyim ve devam ediyorum arkadaşlar. Bir düz, 2 ilmek düz. 1, 2 ters, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, <coughs> 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ilmek ters. Bu aldığım ilmek de 17. Yani şu burayı saydım ki arkadaşlar, özellikle saydım. Şu kenardaki iki düzümü düz örüyorum bakın. Onun haricinde diğer ilmeklerim hepsi ters. Bir düz, 16, burada aldığım ilmekle 17. 2, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın zaten ön yüzde sadece işlem yapıyoruz. Şu 6 ilmeğimizi ters örüyoruz. Diğerlerini düz. Burada da zaten gördüğümüz gibi tersleri ters, düzleri düz. Çünkü arka yüzünde ters örmemizin nedeni burayı haroşa yapmak arkadaşlar. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. <coughs> Kenar ilmeğimi örmeden aldım ve 2 ilmek ters ördüm. Bakın. Bir düz, 2 düz.
Burada tekrar bir artırma yapıyorum. Bakın. 1 2 3 ilmek düz ördüm. Dördüncü düzümle yanındaki ters ilmeğimi ikisini beraber ördüm. İpim benden yana, bir ters, 2 3 4, 4 ilmek ters. Burada bakın bir tersle bir düzümü ikisini yer değiştiriyorum. Düz olarak örüyorum. Yani burada 6 idi, 4 ilmeğe düştü arkadaşlar. 8 de 6'ya düştü, 6'yı da 4'e düştü. 1 2 3 ilmek düz. Burada bir tane artırma yapıyorum. Bakın bir düz, 2 düz. Bu artırdığımız ilmekler. 2 ilmek ters, bir ilmek düz. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1 2 ilmek düz. 1 2, yani bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum arkadaşlar. Kenardaki düz ilmeklerimi ördüm. Onun haricinde diğer bütün ilmeklerim ters. Bakın bu kenardaki ilmeklerim yine düz. 1, 2 tane düz. Kenar ilmeğim de düz. Bakın. Şimdi modelimin ön yüzündeyim ve devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek ters. 1 2 3 ilmek düz. 1 artırıyorum. 1 artırdım. 1 2 3 3 tane düzümü ördüm. Bakın dördüncü düzle hemen yanındaki ters ilmeğimi beraber örüyorum. Bir ters, 2 ters. Bu kalan ilmeğimle, yani dördüncü ilmeğimle yanındaki düz ilmeğimi beraber yer değiştiriyorum. İkisini beraber örüyorum. Bakın. Bir düz, 2 3. Bir artırdım. 1 2 3 ilmek düz, 2 ilmek ters, kenar ilmeğim düz. Bakın.
Şimdi modelimin arka yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 2 tane düz. Diğer ilmeklerim ters. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın. Şurayı 1, 2, 3, 4 tane artırma yaptık. Yani şuradan da 2 tane tersimiz kaldı. Şimdi ikinci modele başlayacağız arkadaşlar. İkinci modelin kurulumunu yapacağız. Burada bir modeli tamamlamış oluyoruz. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci modele başlıyoruz. 1, 2 ilmek ters. 1 düz, 2, 3 ilmek düz bakın. 3 tane düz ördüm. Buradan dördüncü düzümle, pardon arkadaşlar çok özür diliyorum. Geriye aldım. Bakın bu 3 ilmeği örmeden 2 tersimi ördüm. Burada bir tane artırma yapıyoruz. Bir düz, 2, 3 ilmek düz. Bakın bu dördüncü düzümle yanındaki 2 ilmeğimi beraber düz olarak ördüm. İpim benden yana, bir ters, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ilmek ters. Bakın şöyle bu kestikten sonra burada bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ilmek ters. Bakın burada 2 ilmeğimi yer değiştiriyorum. Beraber düz olarak örüyorum. Bakın 1, 2, 3 ilmek düz. Burada bir tane artırma yapıyorum. Bir ters, 2 ters, kenar ilmeğim düz. Bakın ikinci modelin kurulumunu da bu şekilde yapmış olduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani bir modeli tamamladık. İkinci modelin kurulumunu da yaptık. Sonrasında zaten şu ilk başta başladığımız gibi burada da yaptık. Sonrasında eğer devam edemiyorsanız arkadaşlar videoyu başa alıp birinci sıradan itibaren devam edebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bakın. Tabi model ilerlediğinde daha net belli oluyor. Aynı şöyle yeleğimizde olduğu gibi bakın. Gördüğünüz gibi.
Yine başta söylemiştim, yine söyleyeyim arkadaşlar. 46-48 bedene uygun olacak bu yelek. O şekilde başlayabilirsiniz. Yani 44 bedene de uyar. Zaten bunlar standart gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Dilediğiniz hani yani 44, 46, 48 bedene kadar giyilebiliyor. Şöyle olduğu zaman. Bu şekilde arkadaşlar bakın modelimiz. Yani umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Şöyle durduğunda da güzel görünüyor gördüğünüz gibi. Hoş duran bir model. Bu şekilde 5 tane 5 gelep yani 5 tane ip aldığımızda bir yelek çıkıyor arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı, yorum yapmayı, sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinize ihtiyacım var. Birlikte büyüyüp kocaman aile olacağız İnşallah. Ben yine sizler için güzel modeller paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.